Merhaba sevgili takipçilerimiz. Biliyorsunuz bugünlerde çok el yıkıyoruz. Onun için çok basit bir el yıkama şeyi yapacağız. Şöyle bir yemek kaşığı toz şekeri alıyoruz. Bunun üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağını elimize dolduruyoruz. Sonra bununla tüm elimizi şu şekilde önce avucun içinde ovalıyoruz. Sonra bunu tüm elimize, parmak aralarımıza peeling yapar gibi yumuşak yumuşak, çok fazla zarar vermemeye çalışın. Bu ellerimizi mis gibi yapacak. Bir 30 saniye tüm alanınızın parmak aralarına girdiğinden emin olun. Elin içi, elin üzeri peeling yapar gibi 30 saniye yapsanız yeterli. Bunu 30 saniyede bekleteceksiniz ve sonra yıkayacaksınız. Bir havluyla kurulayacaksınız. Elleriniz mis gibi olacak. Bunu haftada bir defa uygulayın. Ve ellerimizi yıkamayı unutmayalım lütfen. Eller, evet haklısınız, kötü olabiliyor. Fakat çözümsüz değil bu. Çok kolay, çok basit, herkesin uygulayabileceği bir yöntem. 30 dakika beklettikten sonra ellerimi yıkayacağım ve sonucunu göreceksiniz. Görüşürüz, hoşça kalın.